Arkadaşlar şimdi açıyorum. Aa, çıktı. Çıkarım.
Unicorn. Şimdi sıradakini Ekin açsın ablası.
Tamam. Bas.
Az önce biraz mızmızlandı.
Ha. Ama arkasını aç.
Ben.
Ama arkasını açalım.
İlk arkasını aç. Ekin ablanın gösterdiği gibi.
O da annesi.
Özgü hangisi göster?
Arkasını döndür.
Bakıyorsun sen kopya çekiyorsun sen.
Ay ama kapalı kapalı kapalı.
Sen kopya çekiyorsun. Hayır kopya çekiyorsun sen.
<laughs> Peki
Hayır arkasına bakarak söylüyor.
ben yeşil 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 yeşil. Yeşil sever. Ben yeşil.
Hayır sen kandırık yapıyorsun.
Yeşil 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 yeşil.
Ekin ne çıktı?
Bakalım. Aa, ama içine şeyini açmadık ki.
Bilemiyor evet. İlk arkasını açman lazım.
Arkasını açabiliriz.
Aa, kurdele mi çıktı Ekin?
Arkasını açabiliriz zaten.
Burada biriktiriyoruz.
Şimdi ben Ekin ben de sıra.
Okay.
Sırayla şimdi ablan açsın sonra bir daha sen.
Evet.
Arkadaşlar hangisi ben
Oldu. Basta
Tamam onu da tut bekle. Tamam onu da tut. Ablan açsın sonra Ekin açacak.
bu hangisi diyor ki hangisi oluyor?
Ben atayım.
Hı. Ben turuncu. Turuncu.
Mor.
Arkadaşlar ben turuncuyum. Arkasındaydı.
Ekin bekle anneciğim. Ekin.
Tamam Ekin açsın. Ona soru yok çünkü. Soru koymadım ben.
Ha yok mu renk?
Yok.
Hiçbir şey çıkmayacakmış. <laughs> Bakalım.
Yok çıkıyor. Yüzük.
Benimle evlenir misin yüzüğü değil mi Ekin?
Evet.
Sen bana nasıl söylüyordun onu?
Şimdi ben mor ben turuncu demiştim
Beni bir şey dedim.
<laughs> Bana yüzük getiriyor bazen arkadaşlar.
arkadaşlar. Turuncu demiştim. Mavi.
Hayır.
Mavi çıktı. Aha, mavi çıktı.
<laughs>
Ay,
Maviyi çok seviyor Ekin. <laughs>
mavi. Çok güzel bir şey. Şimdi silah. Bum.
Top silahı bu ama.
Ben de ya.
Top atıyordu değil mi bu?
Ah, şimdi gel ikimiz açalım.
Küçük topu oluyor arkadaşlar bunun ucunda.
Ya ben.
Top atıyor.
Sonra da bu bitti ya.
Topu yok ama.
Arkadaşlar bu bitiyor ki açtığından sonra annemin numara şeyini açıyoruz.
Şifre mi?
Evet. Telefon şifresini açacağız.
Açalım.
Hadi çok merak ettik Ekin. Siyah bir şey bakalım.
Basta.
Panda. Çok sevdiğimiz değil mi Ekin?
Şimdi annemin numarasını açıyoruz.
Ben
Evet, biz pandayı çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar annemin numarasını açıyoruz.
Var mı basta?
Anne yok, annemin numarasını açıyoruz.
Bitti. Hayır. Na, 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 na.
Anne hadi hadi aç.
<laughs> Tamam hadi göster bakalım.
Kamerayı kapatın.
1, 2.
Açamadım, yok. Nerede?
Numara yok. Okus pokus yaptım ben. Kaybettim numarayı.
Çıktı çıktı çıktı. Çıktı arkadaşlar.
Başta var mı?
Dur Ekin karışacak yoksa. Dur.
Başta var mı?
Yok anneciğim, kağıtlar bunlar.
Arkadaşlar şimdi annemin numarasını görüyorsunuz. Elimde şu an göstereceğim. Annemin numarasını söylüyorum.
O da oldu.
2 8 4 8 4 1. Evet, birisi gitti. Yazıyorum.
O da ne yapıyordu?
1 2 8 8 4 8 4 4 1.
O da ne yap?
Ana biri açamadım.
Evet.
Evet, doğru yapmışım.
1 2 8 4 8 4 1.
Evet. Bu nerenin şifresi bulun bakalım arkadaşlar.
Bence onu yazın,
Yorumlara yazın onu.
annemin telefonunu bulun, açabilirsiniz. Şifresini full açabilirsiniz. Her şeyini silin bence. Her şeyini silin. Bütün her şeyini elleyin.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu kız bana komplo kurdu. Görüşürüz.
<laughs>